Bebeğimizi emzirirken doyup doymadığı yönünde tedirginliğimizi alması açısından günde ortalama 4 ya da 5 kere bez değiştirmemiz gerekiyor. 4 ya da 5 kere bez değiştiriyorsa doyuyor demektir. Bebeklerin emme refleksleri vardır. Dudağının kenarına dokundurun, hı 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 yakalamaya, emmeye çalışır. Bu bir açlık işareti değil. Genel olarak ay bu çocuk aç, emzirin. Genelde büyükler bunu yapma eğilimindeler annelere. Emzirme süresi olarak sıklık açısından saat başı, 2 saatte bir, 3 saatte bir, yani bebeğinizin her ağladığında saat başı bile emzirebilirsiniz. Bununla ilgili bir şey süre veremiyoruz ama emzirme süresi olarak veriyoruz. Sıklık değil de süre olarak 10 dakika bir göğüs, 10 dakika bir göğüs yeterli. Sütümüzün ilk 5 dakika vitamin içeriği yüksek, ikinci 5 dakika yağ içeriği yüksek. Bu ne demek? Bebeğimiz ilk 5 dakika vitaminini alacak, ikinci 5 dakika kilosunu alacak. O yüzden 10 dakika 10 dakika emzirmemiz yeterli. Saat başı 2 saatte bir, 3 saatte bir bebeğimizin ağlama durumuna göre emzirebiliriz.